Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Şu an New York Vlogs çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız.
Sonra yemek yiyelim gidelim.
Yemek yedik biz ya.
Ya yapmayın abi ya. Yemek Ne diyorsun kanka, nasıl kaç saat gideriz New York'a?
En az bir 3-4 saatimizi alır herhalde kanka ya. Bakalım kaç paraya fullenecek araba.
Diyorsun. Hadi bakalım. Evet beyler, benzinliğe geldik. Bakalım kaç para fulleriz?
Kaç paraya fulleyeceğiz? 40.
40 mı? Bence 39, 38, 40. Bence 45'e fulleriz.
Tam gir şifreni.
Pompacı Absalam. 38 dolar. 13 galon olmuş lan. Aha 40 dolar.
Tam 40 demedim mi ama? Oğlum ben bu işi biliyorum kardeşim.
Pompacı Abdüselam haydi.
Yılların tecrübesi.
Yılların tecrübesiymiş. Başka yerin tecrübesi haydi.
Biraz şuraya göster kardeşim. Bak 9.38'de 5,5 saatlik yol diyor.
Oha.
Bakalım kaç saatte gideceğiz.
Yemek yiyeceğiz değil mi?
Yok.
O şakası, ben çok açım. Herkesin derdi yemek mi lan? Celal sen söyle. Philadelphia. Philadelphia.
Yok ama zürafa da ya.
Philadelphia. Philadelphia'mış.
Sen söyle bile.
Philadelphia. Oo söyledim lan. Lan söyledim lan.
Bir daha söyleme kanka. Bir daha söyleme.
Philadelphia kanka bu arada.
Vallahi yanlış kanka.
Philadelphia kanka.
Yok kanka.
Philadelphia. Philip. Yanlış yapmışsın bir başka bir şey ya. Lan diyor. Çıkarsa belki.
Kaç para? 100 bin dolar diyor oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim diyor ya köpek.
Bak 500.
Aha. 500. iki tane 500 çıkıyormuş abi.
3 tane çıkması lazım kanka.
3 tane mi? Ben bilmiyorum kanka böyle şeyleri.
Hı.
Biz sokak çocukları değiliz kanka. Biz aile çocuklarıyız. Bunu babam görse var ya ağzıma sıçar. <laughs> Bu arada.
30 bin. Hadi lan.
30 bin mi o?
30, yok 500, 140, 30, 14, 5, 3 tane.
Ne olması lazım bunun? 2 tane 140 mı çıktı şu an?
500 çıktı kanka, 2 tane. Bir tane daha 500 çıkarsa kazanıyoruz.
Evet. 140.
140 tane de 2 tane çıktı kanka.
Burada 3 tane var. 140, 140, 140.
Bu 1400 kanka. Bu 14.
Oha 1400 mü? 140, 142, 502 oldu değil mi? Tamam, bu ne peki buralar?
Bunlar boş kanka.
Ne boş oğlum burası?
Onu yapmayacağız herhalde. Bu 5, 5'ten de 2 tane oldu.
5 7 50 bak 7 2 tane 50.
50.
Yalana bak. Aha 50 15 552 tane 50 olmuş ya.
500 oğlum ya.
Not a winner.
Not a winner.
Okay.
Yeah.
Thank you. Have a good night.
Sorry about that. Yeah.
No problem, no problem. It's okay.
Yoruldum araba kullanmaktan ya. Vallahi ya. New York'a geldik kanka sonunda ya.
Evet kankalar, şimdi otele geldik.
Kes buradan. Kes. Evet sonunda New York'a geldik. Şimdi de otele doğru giriyoruz. Yerim tutuldu.
Otele bak anasını, bina değil lan bu. He?
Her yerim tutuldu ya.
Nasıl açılıyor lan bu?
Sokacağını sokmayı da bilmiyor.
Nereye tıkıyoruz bunu? Evet, girdik otelimize. Celal sen mi yerleşkin? Ben Yavuz.
Evet arkadaşlar, bugün otelden çıkarken bir sıkıntılar oldu. Kamerayı açmayı unuttuk.
Evet.
Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz güzel bir yere. Buraları
Oğlum bu ne lan? Ne biçim bina oğlum bu?
harbi güzelmiş ha.
Binaya baksana.
Harbi güzelmiş lan.
Lan şu arabayı sürsen kamerayı boş ver şu an.
Oğlum bizim için YouTube her şeyden önemli şu an.
Oğlum Türk'ün mü burası?
Kruvasan mı?
Yok oğlum.
Abi.
Frans French ya. French.
Ne yapacağız biz Fransa'nın yemeği oğlum?
Bonjour. Bonjour.
Bir domuz eti yedirecek bir.
Domuz eti mi yedirecek bu ibne?
Celal bize domuz eti yedirecek ha.
Oha oğlum burada bir şey yenmez abi. Bakıyor lan.
Telefon tutuşuna bak ya.
Nasıl tutayım kanka? Tut bakayım o zaman.
Ne yapacağız, ne yapacağız? Ya abi çekmeyin beni ya.
Bırak bırak.
Böyle orta bir şey söyleyeyim, bir tadına bak ama. Arapça şifalıymış kanka.
Doğru kanka. Allah her şeyi şifayla yaratmış.
Doğru çek belki ne?
Ne diyor abi sen, bu nece konuşuyor kanka?
Doğru çay ne demek ya? Dur çay. Ay annesi.
Alessio, Galeta,
İlaçlı çay diyeceksin oğlum.
Bu da kafayı ilaçlı çay.
Togashi.
Ne diyeceksin?
İlaç, antibiyotik atmışlar içine. İlaç koymuşlar. İlaçlı.
Ne diyordu lan şeyi? Doğru çay ilaçlı çay mi?
Şifalı çay.
Harbi mi?
Oo.
Oo.
Bakın kafede bir sürü şeyler yazmışlar duvara.
Rusça yazmıyor mu? Privet.
Bismillah yazmış.
Privet yazmıyor mu?
Merhaba yazıyor burada.
Nerede yazıyor merhaba?
Rusça yazıyor.
Arapça bile yazıyor.
Merhaba.
Üstündeki de Arapça merhaba.
Merhaba. Merhaba bence Türkçe. O üstteki Arapça.
Evet, üstteki Arapça işte.
Annyeonghaseyo yazıyor bak.
Buraya biz adımızı yazdırabiliyor muyuz?
Bilmiyorum ki.
Adını yazmışlar.
Sor bakayım.
Şurada konnichiwa yazıyor.
Hepsi nasılsın? Hola yazıyor, hola amigo.
Bak şurada Korece konnichiwa yazıyor.
Burada yazıyor bin yenit.
Yani bin yeni aynen.
Orada da annyeonghaseyo yazıyor.
Nerede?
Üstte.
Bunu venit.
Aynen. Anne nerede oğlum? Aa şurada yazıyor bir yerde. Bilmiyorum ki. Şurada welcome yazıyor.
Biliyor musun? Bunu tadına bakacağız.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum bu pide değil ha.
<laughs> Nasıl pide bu?
Bol
Ekmek lan.
<laughs> Bir şeye benziyor.
<laughs>
<laughs> Gerçekten.
Tadına bakalım.
ekmekle dalga geçemezsin. Bak insana ne diyecek şimdi?
Oğlum bunun özelliği bu. Salladıktan sonra bütün vitamin dağılıyor.
Tamam tamam. İnandım tamam. Aa güzel mi? Aa.
Oo, gerçekten iyi o.
Yalandan. Aa. Aa.
10 üzerinden 1.
<laughs> Çok
Ketçaplı şey yapalım. Yerim.
çok iyi değil mi lan? Bayıldı ya.
Mamma mia. Her gün burada değilim.
<laughs>
Bu ne saçma şarkı?
Arapça oğlum, duygusal. Taş mı?
Taş mı?
Oğlum şunu yiyebilen.
Öyle demem mi? Taş Allah.
El İsra.
Vallahi Kur'an çarpsın sen var ya. Cehennemi ateşinde yanma inşallah kardeşim.
Abi.
Dubai çikolatası canlı yapıyormuş. Yiyelim mi?
Oğlum canlı, canlı bir şey yemek günah lan.
Merak ettim ben. Ya. Orada bak yapıyor. Yapıyor orada.
Espriyi anlamadı.
Ya yapıyor da yiyelim bak.
Canlı mı?
Cansız.
Cansız.
Geldi işte. Benim buyurduğum şey böyle olur.
Thank you.
Anlatabiliyor muyum? Evet. Önce bir görsünler.
Ya kardeşim ne çekiyoruz biz yani?
Yemek videosu.
Yemek videosu mu çekiyoruz burada? Yiyeceğiz gom gom.
Vlogs kanka.
Lok lok lok.
Normal. Güzelmiş.
Onun yüzünden.
10 üzerinden 6.
Vallahi ben de alt veriyorum.
Onun üzerinde 10 yapayım mı size? 5. Bir anda, bir anda.
Kanka ben o kadar hayvan değilim ben. Nazik bir insanım.
Kamera arkasında bir işi var. Tek atıyor ya, yutuyor direkt, yutuyor. Şimdi evet, şu an parka gidiyoruz. Evet kankalar, şu an biz New York'ta Çin <laughs> mutfağına geldik.
Evet. Evet kankalar. Evet kankalar.
Dalga geçme kanka.
Çin değil kanka. Dungan. Dungan.
Dungan.
Türkçe Dungan diyor kanka.
Dunganmış kankalar.
100 dolar yedik.
Videolara şey yaparız ya.
İçecek.
Size bir yemeklerin videosunu göstereceğim.
Söylemedim mi?
Ne kadar lan içecek?
Biraz yamuk çıkıyorum kanka ben burada. Ne alaka?
Yamuksun kanka.
Sen nasıl çıkıyorsun?
Düz.
Ben nasıl çıkıyorum?
Yamuk.
Evet arkadaşlar.
Yani niye bir her şeye merhaba diye başlıyor? Her videoya merhaba diye başlıyor.
Çin yemeği. Söyle kanka.
Nuri Man.
Nurimen, evet. Nurimen yemeği. Nasıl?
Ya. Oğlum küçük.
Bu kadar beklemesi nasıl sence? Ya bunların ben ne beklediğini anlamadım kanka. Times Square orada bak.
Kapalı ya.
Tamam. Nereye gidiyor bu line?
Oraya girecekse böyle.
Ön tarafta mı giriliyor ancak?
Evet.
Niye öne yürülmüyor peki? Oğlum bu kaç saattir bekliyordu lan bunlar manyak. Bu sırada oraya kadar varmış oğlum.
Daha çok sıra var.
Evet arkadaşlar, şu an vapura geldik.
New York Özgürlük Heykeli turu.
Bottayız. Bekliyoruz.
Vapur yarım saattir kalkmıyor.
Yarım saattir vapur kalkmıyor bir de.
Hava soğuk. Montumu da Bilal'e verdim. Kendimi feda ettim Bilal için.
Oğlum bunlar keselim oğlum.
Eyvallah kanka. Kanka ne düşünüyorsun şu an?
Vallahi düşünmeye beynim dondu kanka. Beynim <laughs> çalışmıyor.
Şuraya kalsaydık lan şu martılar verirdik.
Martı.
Martılara ekmek veriliyor mu bu arada?
Her bok her bok.
Ekmek, simit, çay.
Çay mı?
Tamam.
Kebap kanka.
O kebabı getirsene martılara verelim.
Niye bindik kanka?
Hasta olmak için herhalde.
Öyle diye kanka, video çekmek için takipçilerimize bir güzel şey yaşatalım diye kanka.
Tamam. Özgürlük heykeli nerede?
Yakında kanka.
Ne kadar?
Çok yakın. Video hoş geldin abi.
Şapkam uçtu. Rüzgardan. Hava çok soğuk ya.
Bu arada kankam.
Harbi hasta olacağım.
Al giy o zaman.
Yok.
Abi giy lan.
Videoda yalandan şey yapma bir tane.
Biraz uzak dur oğlum, uzak dur çek. Bizim kameraman başkaları da kameramanlık yaptığı için. Bak. Kanka. Hadi. Sana sonra değilim.
Yazda gelmek, New York'a yazda gelin. İşte sakın gelmeyin.
Gelirsin ne olur kanka.
Sakın gelmeyin.
Şapkası uçak.
Aşağıda Speed var lan. Speed var ya Ronaldo'nun şeyi.
Aşağıda sıkıntı var. Ananı satayım, aslında telefon düşüyordu lan.
Ha onu çek, Speed. Hiç özgür olmamış bunlar.
Şimdi özgür oluyor işte görüyorsun.
Şu heykeli göster de yakından görsün.
Burası evet böyle.
Book of Law. It reads July 4th, 1776. That's America's independence.
Ben yakınlaşayım bir de çek, bir de çek. Evet kanka, nereye geldik?
Bowling'e geldim.
Bowling. Bowling'de gömeyim diye şu avsamı getirdim ya. Bu kocaman patates diye mi ya? Cam alsam bir tane komba alsam buna kim yani? Kendim olsaydım daha iyiydi ya. Olsaydı daha iyi fayda yani.